Merhaba, bugün sizlerle pembe çiçek çalışacağız. 3 boyutlu çiçeğimiz. Bunu motifleyeceğiz birlikte. İsterseniz nasıl yaptığımıza geçelim. Ben 2,5 numara tığ kullanıyorum. Siz 3 ile de yapabilirsiniz. Sarı bir ipe ihtiyacımız var. Ortasını yapabilmemiz için çiçeğimizi. Pembe bir ipe ihtiyacımız var. Kenarlarını yapacağız, yapraklarını. Ve son olarak da çerçevesini yapabilmemiz için kenarlarını ben fıstık yeşilini tercih ettim. Şöyle bitmiş hali var bende. Başka bir renkle çalışmıştım. Kenarlarını fıstık yeşille yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz başlayalım. Sarı ipimizi alıyoruz. Şimdi çiçeğimizin ortasını yapıyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Ve tek seferde çekiyoruz ipimizi. Bir zincir çekip iki seferde ipimizi çekiyoruz. 12 kez yapacağız bunu. 9, 10, 11, 12. 12 yaptığımızda bittiğimiz yere batıp tek seferde ipimizi çekiyoruz ve ortasını oluşturuyoruz. Şimdi ikinci sıraya gideceğiz. Şöyle göstereyim. İkinci sırasını gideceğiz. İkinci sırayı yaparken de tekrardan bir zincir çekiyoruz ve yanındaki yere batıyoruz. Yanına geçiyoruz. İki seferde ipimizi çekiyoruz. Tekrardan aynı yere bir daha batıyoruz. İkişer ikişer bataraktan 24 tane olacak üstü de yapıyoruz. İkişer kez batıyoruz.
Ve bitiriyoruz. Başladığımız yere batıyoruz ve bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir yuvarlağımız oluştu. İpimizi kesiyoruz. Şimdi pembe ipimizle devam edeceğiz. Çünkü yapraklarını yapacağız çiçeğimizin. Devam edelim. 3 zincir çekiyoruz. Altından bir daha göstereyim. Yaptığımız iki sefer çektiğimiz ipin örgünün altından ipimizi alıyoruz. İki seferde çekiyoruz. Sonra iki zincir çekiyoruz ve yanına batıyoruz. İki seferde ipimizi çekiyoruz. İki zincir çekiyoruz. Altından ipimizi alıyoruz ve iki seferde çekiyoruz. Sonrasında iki zincir çekiyoruz ve yanına batıyoruz. Yine iki seferde ipimizi çekiyoruz. Etrafını böyle yaparaktan gördüğünüz gibi bir tanesini önden alıyoruz, bir tanesini arkadan, birini önden birini arkadan alaraktan örgümüzü oluşturuyoruz.
2 zincir çektik. Batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve ilk yaptığımıza tek seferde ipimizi çekip batıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Aynı yere ipimizi içinden geçiriyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Yanına tek geçebilmek için yandaki yere tek seferde ipimizi çekip yandaki yere geçiyoruz. 6 zincir içinden geçiriyoruz ve tek seferde ipimizi çekiyoruz. Yana geçebilmek için yandakinin içinden geçirip tek seferde ipimizi çekiyoruz. 6 zincir içinden geçiriyoruz. Tek seferde ipimizi çekiyoruz. Yana geçebilmek için yine tek seferde ipimizi çekiyoruz. 16 tane yaprak oluşturacağız şimdi. Hadi yapalım. Devam ediyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Tek seferde ipimizi çekiyoruz. İsterseniz bir sayalım. 16 tane olacak yaprağımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. yapıyoruz. Yanına batıyoruz. Ve artık burayı bitirince ilk yaptığımız yaprağın içini dolduracağız şimdi. İki seferde ipimizi çekerekten doldurmaya başlıyoruz. 5 kez dolduracağız. Üçüncüdeyim. 4, 5 ve tek seferde ipimizi çekip yaprağı kapatıyoruz. Yana geçerken de yine yana tek seferde çekip yandaki yaprağımıza yapmak için geçiyoruz. Zincir falan çekmeden iki seferde çekip 5 kez aynı yere batıyoruz. İçini dolduruyoruz yapraklarımızın.
Ve tek seferde çekip ipimizi yaprağımızı bitirdikten sonra yandaki yaprağı yapmak için yana tek seferde çekip ipimizi yandaki yaprağı oluşturmaya başlıyoruz. Yaprağımı bitiriyorum. Son iki yaprağım kaldı. Yine 5 kez dolduruyorum yaprağımı. İki sefer ipimi çekiyorum ve tek seferde çekip kapatıyorum. Yan yaprağa geçiyorum. Kedim geldi gördüğünüz gibi. Kapatıyorum. Sonra yana geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bitiriyorum. Şuraya yaptığım yere içinden alıp kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi bunu bitirdim. Şimdi kenarlarını gideceğiz. Motif oluşturacağız. Çiçeğimizi yaptık. Şimdi yeşil iple kenarını gideceğiz. Şu aradan geçiriyoruz. İpimizi bağlıyoruz. Şöyle şuradan 3 zincir çekiyoruz ve yanına batıp iki seferde çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada şöyle göstereyim. Arkası böyle olacak. İki seferde gideceğiz. 3 sırada bu şekilde gideceğiz. Şu aralardan geçiyoruz.
3 zincir çekiyoruz. Yanında şuradan yaprağın içinden geçirip buradaki kısma batıyoruz. Böylelikle çiçeğimiz 3 boyutlu oluyor. Böyle. 3 zincir ve yana batıyoruz. Başladığımız yere gelene kadar yapıyoruz bunu. Ve sonuncusunu yapıyorum. Şu üstüne batıyorum. İlk yaptığımın ortasından geçiriyorum. Ve tek seferde çekiyorum. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. İkinci sırayı yapacağım. Ortasından batıp iki seferde çekip ipimi şuraya batıyorum. 3 zincir çekiyorum. İki seferde ipimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi ikinci sırayı oluşturuyorum. Daha sonra köşelerini oluşturacağız. Göstereyim bir daha. İkinci sırasını gidiyorum. Şimdi ikinci sıramızı da yaptık. Ve başladığımız yere batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz ve bitiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ve artık göstereyim size. Köşelerini oluşturacağız motifin. Ve bu kısmını oluşturacağız. Gelin yapalım. Üçer kez bataraktan aynı yere iki sefer ipimizi çekerekten tığımızı oluşturuyoruz motifimizi. 3 kez göstereyim şöyle 3, 1, 2, 3. Üçüncüsüne doldurduğumuz zaman dördüncüsü bizim köşemiz oluyor. Köşe yapıyoruz onu.
3 zincir çekiyoruz yine. Aynı yere batıyoruz. Bu köşe. Yanına geçiyoruz. Yine şurada yaptığımız gibi başlangıçta 3 kez dolduruyoruz. Yana geçiyoruz. Tekrardan ipimizi 2 sefer çekerekten 3 kez dolduruyoruz. 1, 2, 3 bu. Bunu da yapıyoruz. Tekrardan dolduruyoruz. Üçüncüsü. Dördüncüsü ne geçtiğimiz zaman bizim köşemiz oluyor. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Ondan sonra yanına batıyoruz tekrardan. Gördüğünüz gibi köşe oldu. Tekrardan 3 kez dolduruyoruz. Ve şurayı 1, 2, 3 yaptığımız buraları yapıyoruz. 4 köşesi olacak. Yapıyoruz. Bunu 3 sıra halinde yapıyoruz. 3. sırayı yaparken motifimizi bitireceğiz 3 sıra yapıp. 4 zincir çektim. Şimdi motiflerimi birleştiriyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Öteki köşeden 2 sefer dolduruyorum. 2 kez ipimi çekerekten. 1, 2, ikincisine batıp biten motifimin içinden ipimi geçirip örgüme devam ediyorum. Tekrardan ikincisine batıyorum karşı motifin, bitmiş olan motifimin içinden ipimi geçirip iki kez doldurup tekrar karşıdan ipimi bu şekilde alıyorum. Daha yavaş göstermek istedim. Tığ üstü alıp bu şekilde. Örgüye alıştıkça keyif alıyorsunuz örerken. Mutlu oluyorsunuz.
Böyle sonuncusunu yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Ortasından geçiriyorum. 4 zincir ve köşeme batıyorum. İki kez de dolduruyorum. Gördüğünüz gibi köşelerimi birleştirdim. Burada bitmiş hali var benim. Çalışmıştım önceden. 9 motiften böyle şık bir böyle çok güzel oluyor birleştirdiğiniz zaman 9 motifi. Az önce birlikte çalıştığımız gibi. Ben yastık olarak kullanıyorum bunu. Siz isterseniz yatak örtüsü olarak da örebilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.